Arkadaşlar bugün çikolata eriteceğiz. Ben çakmak gazını doldurdum ama siz denemeyin. Çakmak gazı yanıcıdır. Yani alevlenebilir. Bu bütan gazını doldurabiliyorum. Orada bir gaz var. Elime fırladı. Ben de hemen ellerimi yıkadım. Ama iyi ki de doldurdum. Yüksek seviyeye kadar. Şimdi çikolatamızı eriteceğiz. Gel. Şimdi ben tek başıma öğreniyorum bu gaz yöntemini. Tamam. Şimdi çikolatamızı alacağız. Ve gereken maddeleri alacağız. Şimdi burada değil gereken madde. Yok yok, bu çekmecede olması lazım. Evet. Burada bıçakların arasında. Tamam, al. Şimdi bir tane bardağa ihtiyacımız var. Bu da üstte de çikolata koyup yapacağım. Bu çakmak gazımızın adı bütan arkadaşlar. Bütan sıvı halinde. Ama bir alevlenme, bir gaza dönüşebilir. Bu da alevlenmesine neden olur. Bütan yanıcı bir maddedir. Şimdi çikolatalı alıyorum. Bir parça, bir parça yapacağız. Başka bir sayı ve birazcık fazla geldi. Ve eritme zamanı. Ama çok korkuyorum ha arkadaşlar. Evin içinde yapıyorum. O bütan gazını da dolaba kaldırdım. Maalesef deney yapacağım anneler. Kapıyı açabilir miyiz? Kapıyı ben açarım kardeşim.
Hiç gelmedi. Nevin teyzenin orada olduğuna bakıp köpeği havladı.
Hmm.
Duydum onu.
Ha bizim bizim evinde var mı?
Kapat. Aha işte diyorum.
Ya
Havladı.
Gazı dolu.
Duydum.
Ha ben odada mutfaktan duydum hep.
Dedim ki kesin Nevin teyze bir yere gitti dedim köpeği bıraktı.
Vasfiye de gelmişti çünkü.
Çünkü Vasfiye, Vasfiye'nin ikisi gittiler.
Hadi bakalım.
Kesin, kesin dedim şeye gitmiştir Emine teyze. Annemin Tahmin ettim ben.
Hadi bakalım. Şimdi hazırlıyorum deneyi.
Havladı çünkü. Aralarda yani.
Benim
Hatta oturmadılar ve
Malzemeler.
mutfaktan bile
Çok oturmadılar.
çabuk yani kalktılar.
Bir tane bardak, bir tane çikolata.
mutfaktan bile duyuluyordu benim iş yaparken.
He.
Ben üst kattaydım, ben üst katta duruyorum.
Süzgeç ve çakmak.
Tabii size de aradan tam denk
Ve çakmak dolu
Tam orada.
geliyor.
değilse bir tane gaz.
Bence ondan kalkmıştır.
Ay dün de akşam iyi güzel esiyordu orası, tıkır tıkır oturduk.
Şimdi çakmağımız burada. Çikolatamız burada. Süzgeç burada.
Gökçe gel evin içinde sıcakta oturuyoruz, akşam oraya gidelim dedim.
Bardak burada. Şimdi eritme zamanı.
Onlar da sevindi gördüm.
Neden yanma? Ha.
Epeydir gitmiyordum ya.
Acaba neden yanmıyor?
Ondan sonra ama sonra Filizler aradı geleceğiz diye.
Resmen dopdolu.
Emine abla da arayacakmış, ben de gelin diyecektim dedi. Ay Gökçe olmadık şey yapıyor annem ya.
Annem o yanmaz ya.
Ay o çikolata o şeyin üstünde erir mi?
Lütfen ya. Lütfen ya.
Bu ne ya?
Öyle yani.
Oha, arıya bak.
Havuz oynamadınız mı?
Kalabalık olunca.
Ben kaçıyor. Ben kaçar.
Valla ben dün havuzda denize inmedik de havuza gittim işte.
Nevin gelmemişti akşam.
Bu çakmak yanmıyor.
Havuzda ama bunlar dolduruyorlarsa.
Bugün çok kalabalık girmem zaten.
Bu çakmağın yanmama sebebini bulmak için.
Ben kimse olmayınca.
Hmm.
Kalabalık sevmiyorum.
Bu çakmaktan başka eritebilir miyiz dersin?
Denize inemiyorsun.
Ben bilmiyorum.
Sevil havuza. E, ay çok kötü hissediyorum kendimi.
Aynen biz de öyle bak.
İçeride yapacağız biz bunu. Heh, yanıyor şimdi. Gayet güzelce yanıyor. Ama sudan uzak tutmaya çalışacağım. Oo.
Almak zaman geldi.
Hmm. Tamam. Şimdi eritme zamanı.
Hadi Kasahara, sıra sende.
Çikolata eritiyorum. Acaba şu anda damlama gerçekleşecek mi? <laughs> Çikolata. Yalamak yok. Deney malzemesi yenmez arkadaşlar. Ama birazcık erittik. Şurası da eridi. Ülker. Bakalım bir damlama var mı? Oo, fena hareketler yapıyor. Bakalım gazımıza. Hala dolu. Bu iyi. Ve hala bir damla olmadı benim gördüğüm gibi.
Merhaba tatlım. Biliyor musun? Deden diğer insanlar gibi değil.
Ama erime başladı.
Bu da bir istisna. Ekolojik bir cenaze töreni istedi.
Burada bir erime gerçekleşti. Küçük bir erime. Kamerada böyle gözüküyor.
Hatıra koymak istiyor.
Ama böyle kamerada ilginç bir şey gördünüz değil mi? Yo, görmedim abi derseniz.
Bir koku geldi mi? Bakayım. Kardeşim koku gelmemiş. Biraz dolu görünüyor ama
Onu çok severdim.
Biliyorum tatlım, o da seni sever.
e, bu çikolatayı ben birazcık sulandıracağım.
Şimdi de dedem.
Ya da sulandırmayayım.
Ailem.
Peki ya ihtiyar vaftiz baban? Hı? <laughs> Ha, sana vereceğim bir şey vardı.
Oha!
Hemen dönerim.
Bak. Vantilatörü buraya tutmam lazım işte. Bir rüzgar etkisi yaratmak için. Hmm. Güçlendirme, güçlendirmeye gerek yok. Şimdi buraya yansıyor.
Uzun zamandır görüşmemiştik. Uzun zaman oldu.
Onu hatırlıyorsun.
<laughs>
Ee, deden senin için mesajlar kaydetmişti.
Acaba bu gaz bitiyor mu?
Ee, New York'a dönmek istiyor musun?
Allah Allah. Heh.
Hayır.
He, bu üflüyor.
Ama burada kalabilirsin.
Kalamam. Yarışma çok yakında.
Bunu söndürmem lazım.
Çalışmak zorundayım.
Emin misin? Hı.
Bakayım.
Ee, bu akşam seninle kalmamı ister misin?
Evet.
Şaka mı yapıyorsun?
Bu bunu söndürüyormuş.
Burada bana bir şey olmaz.
Şu, şu ana kadar damlama olmadı.
Galiba öyle. Peki.
Hı. Bak şu vantilatörü kapat.
Yarın gelip seni alırım ve havaalanına gideriz.
Oha, bir yerime gerçekleşiyor. Oo. Biraz yandı. Deney malzemesi yanmaz. Deney malzemesi tehlikeli olabilir. O yüzden bunun için yanmıyor.
İlk defa kötü not aldığında sana verdiğim sincapı hatırlıyor musun?
Bunlar deney denir arkadaşlar. Tehlikeli bir şey olmadığında, yenildiğinde deney değil bu.
Hatalı olduğun için kötü not almamıştın. Kötü not almıştın çünkü ilk defa aklından geçeni söylemiştin.
Yani siz yemek yiyerek deney yapmak istiyorsanız, yani yemek yiyorsunuz, deney zannediyorsunuz.
Ve bu muhteşem. Böyle yaşamanı istiyorum senin. Çünkü kendin için iyi olanı ancak sen bilebilirsin.
Bu tamamen yalan.
Bu yüzden ne zaman şüpheye düşsen o sincapın burnuna bak ve bunu düşün.
Oo, kırılmış bir şekilde. Marshmallow kokusu gelmedi mi?
Neredeyse unutuyordum. Bu aralar yeni bir arkadaş edindim.
Şu anda.
Dişi bir kurt.
Bak vantilatörü kapattım, nasıl oluyor?
Evcil değil tabii ki ama benden korkmuyor.
Evin etrafında dolaşıyor.
Dışarıda neden olmadı dışarıda?
Bak.
Soğuk. Oha.
Yine geldi.
Sulanıyor çikolata. Ama aşağıya damlası akmadı pek. Bu yüzden bunu güçlendirmek istiyorum. Şöyle tutmam gerekiyor. Allah.
Seni seviyorum mavi peri. Hep burada olacağım.
Böyle.
Her gece geliyor.
Çikolata erimesi peçete de şu anda. Peçeteyle sileceğim. Tabii. Elimi suyla kaplayacağım.
Öyle öldüreceğiz küçük dostum. Mayday, mayday, mayday. Acil iniş izni istiyorum.
Şu an eritmeye başladım. Oha, bayağı yumuşamış. Şuna bakın.
Yapma böyle oturuyor.
Oha.
Aynen yine kaydı.
Bayağı eridi.
Ya hiç
Bayağı eridi.
Anneanneminkinden aldım.
Koku geldi mi? Gelmemiş. <laughs> Kokusu hala aynı. Ama bir marshmallow kokusuyla bana bir şeyler, böyle bir şeyler geliyor.
Biraz artık alışkanlık oldu.
Yo, artık alışkanlık olmuş. Böyle oturuyoruz.
Aynen.
İçeri girdiğin anda yatıyorsun.
Yapıyorsun.
Yatay pozisyon.
otuz dörtte. Sen en iyisisin.
Aynadan bak.
İz sürücüler tarihindeki en iyi iz sürücü.
Çok fena eriyor.
Tamam tamam sakin ol. otuz dört, otuz dört, burası gidelim.
O hep böyle kukurek, hep dik oturur.
Aa, otuz dört.
Oha, siyah yeri de.
Tam belli bu
Ya belimin ağrıması falan da değil yani.
Oha! Arkadaşlar. Burada bir şey olmuştu. Dur. Vantilatör yapmam lazım.
Belki
He? Duman çıkarttım.
Diren gel hadi.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Bu nasıl bir deney oldu? Anne eğlenceli bir şey oldu.
Charles.
Yok.
Kötü şans getir. Sana dememiş miydim? Seninle gelmemeliydim. Annem her zaman sen şehir çocuğusun.
Bu eğlenceli deney.
Sakın sakın gitme der. Bir şey mi buldun?
Arkadaşlar bunu açık bir ortamda yapmak zorundayım. Ya da yapmayacağım. Ya da çakmak. Ya da öyle bir tepki gösterdi. Bilmem.
Uyuşturacağım.
Bak. O yanık kısmını almazsa yangın çıkar arkadaşlar.
Güzel.
Şimdi
Oh, Charles vahşi bir kan ismi.
bu kısmı
Şimdi kreatif çocuk. Harika. Bir numaralı kural neydi? Nişan alırken dokunma.
evet. Aa, düştü. Bu asla damlamıyor arkadaşlar.
Gözünü üstünden ayırma. Ben nehri geçebilmek için bir yol bulacağım.
Burası sert. Abi burası sert.
Vay be.
Hı, çıkıyor. Ve sert tarafını çıkardım. Çöpe gidiyor. Aa, çöpe gitti. Ve yıkıyorum. Kaşığımı. Ve daha fazla yangın çıkmaması için, yok yangın tehlikesi olmaması için böyle bir şey yaptık. O yanık yerine attık. Artık erimiş arkadaşlar. Ve şimdi bunu damlatabiliriz. Kaşık.
Sorun yok, tamam, yok bir şey. Ne oldu?
Şimdi çikolatalı buz yapma zamanı. Bu zamanı bekliyorum. Şimdi dinleyeceğiz.
Dedemin kokusunu mu aldın?
Tamam. Bu bardağı yapmak istiyorum. Şimdi dolduracağız. Şimdi dolduralım. Yanık kısmı yok. Şimdi karıştırıyorum.
Ama
Mi?
Bu dişi kurt bir elmas Charles. Onu kaybettik. Tehlikede olan bir tür. Görmeyi umduğumuz her şey.
Çok daha iyi vahşi bir yaratık.
Bunların hepsini biliyorum
Aramaya devam et. O,
Burada ne yapıyorsunuz? Burası özel mülk.
Biz bir dişi kurt arıyoruz.
Dişi kurda bunu siz mi yaptınız? Aferin size.
E, onu gördün mü? Nerede? Sen...
Arazimde hayvan mı avlıyorsunuz? Ne cüretli. Avcıları hiç sevmem.
Hayır, avcı değiliz. Ben çok önemli bir bilim insanıyım.
Ah, daha iyiymiş. Otopsi deneyler.
Ha, hayır, Canis Lynx, kar kurdu, en nadir köpekgillerden biri.
Ne dediğini anlamıyorum.
Bakın, kurtları vahşi doğaya kazandırma programı yürütüyor.
Hayvanları yakalayıp sonra onları doğaya geri salıyorsun. Saçmalık.
Anlamıyor musun? Çocuklarının kar kurdu görecek kadar şanslı olmasını istemiyor musun? Ben...
İstediğim tek şey adamdan gitmeniz. Sizi ne kadar az görürsem o kadar iyi.
Ne, ne kadar dost canlısı insanlar. Dost canlısı.
Ama kışı gene beraberler.
E sen de insansın. <laughs> Filmden duydum arkadaşlar, size demedim tabii. Döndüm. Bilim insanından daha akıllı çıktım. İyi misin?
Kolay kolay insan anlamıyor. Çok kolay anlıyor.
Abi ben beyinsiz. Pardon arkadaşlar, ben burada hakaret kullandım. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Bir sorun gayet çıkmadı. İyi ki de. Sorun çıkmadı. Ve çikolatayı erittik, böyle bir şey oldu.
Bir bakarsın hemen çağırır, bir bakarsın döner arkasını.
Ben bunu bir kaba koymam lazım.
Vallahi
Olmaz yoksa.
Şundan önce bir tane Bursa'dan Gökhan
Ben bir bunu bir buz kabına koymalıyım.
Artık insanlar Vallahi
Burada buz kabı yok. Çok güzel.
Saatlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Dün bunu bırakmayı unutmuşum. Burada telefonlar çekmiyor. Belki gölün içinde biraz ama yine de iyi değil. Uçak kazasından dolayı epeyce korkmuş olmalısın.
Arkadaşlar.
Bak Joe, bilmiyorsun.
Vallahi çıldırdım.
Gelip görmelisin.
Arkadaşlar bu çok uzun bir video oldu.
Dur, dur, ne?
Kusura bakmayın. Ama bunu bulmam. Buzluk kapı. Nereye koydun şaşı?
Hey, bu da ne böyle?
Hayır annem.
Kız arkadaşlarından biri. O çok korktuğu için yavrusunu buraya getirmiş ve bir de aslan yavrusu var.
Acaba yesem mi?
Uçak kazasından sonra doğrudan koridora düştü.
Yemesem mi?
Vay canına. Dedenin evini seçmelerine şaşırmadım.
Şaka şaka.
Evet.
Tamam, gel, gel seni buradan çıkaralım.
Ve bu çikolatayı ayarlayacağım.
Hayvanlardan uzağa götürelim.
Bir sene sürer, iki sene sürer,
Göle git ve vahşi doğa insanlarını çağır.
Tamam, anneme soracağım.
Onlar hallederler. İşleri bu.
Anne, hani sen böyle içme suyunu dolduruyorsun ya, o kap nerede?
Şu anda bir aslan yavrusu arıyor olmalılar. Eyvah, çoktan gelmişler. Ha, bak, gitmeliyim. Şu kadını görüyor musun? Biraz takıldık, hamile kaldı falan.
Tamam, yeterince duydum Kazanova.
Göremedim de e, beyaz.
Tamam, senin için döneceğim.
Böyle e, buz için yapıyorsun ya, buz oluşturuyorsun. Yok, hayır buz istemiyorum. Ama o çikolatayı dolduracağım.
Öylece koy dondur ama kal.
Anne, buzluk nerede? Buzluk nerede?
İyi günler Bayan Durango.
Buz, buz.
Merhaba.
Yani böyle e, bir
Teşekkür ederim.
Gece gece deney yapmasın,
Başınız sağ olsun. Orman görevlileri Simpson ve Richardson.
gece değil, akşam.
Vahşi Yaşam Korumu. Çok vaktinizi almayacağım.
akşam olacak.
Hmm, sorun değil. Ee, şey, çılgınca bir şey oldu.
Biliyoruz.
Onları demiyorum.
Uçak kazası. Evet, çok kötü.
He?
Pilot yaralandı ama iyi olacak.
Durun.
Endişelenecek hiçbir şey yok. Her şey kontrol altında.
Hayvan dışında uçak bir sirk için aslan yavrusu taşıyordu.
Durun. Durun.
Henüz bulamadık.
Galiba gördüm.
Ne? Sirke mi ait?
İyi misin?
Evet. Bu
Evet, onu bulamadık. Eğer dışarıdayken bir şeylere rastlarsanız bize haber vereceğinize inanıyoruz. Sirk elemanının öldüğüne dair kanıt istiyor.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Konuşma için teşekkür ederiz.
Bir şey görürseniz bizi arayın.
bir tanesini çıkaracağım.
Ama
Bir tanesini çıkarmak zorundayım.
Kaç? Vallahi öyle gittiler. Ha, yüz yirmi liraydı. Klaslar şey. Sabahları varmış dokuz saat. Bedava. Sabah dokuz saat.
Her saat. Saat var. Yastan da şey de olabilir.
Merhaba çocuklar. Yemek nasıldı?
Biri düştü. Şimdi bunu bıçakla yayma zamanı.
Arkadaş mı oldunuz?
Bu çikolatayı yaymak için ise bunu biraz daha eritmem gerek.
Bir üç. Olamaz.
Ama tabii ki de yine aynı sistemde eritmek zorundayım.
Bak şey var. E, İstanbul veya şey var. Ya da Akbük mühendislerinden biri Fatih minibüs var.
Merhaba.
Ha.
O ufak he.
Merhaba prenses.
Beni görmeye geleceğini sanmıştım.
Bu video çok uzun oldu arkadaşlar ama kusura bakmayın.
Evet, ben sadece e, işleri toparlıyorum. <laughs>
Geldim çünkü sana söylemek istediğim bir şey var.
Gerek Muğla altı yüz.
Nedir?
Sınavıma kadar burada kalacağım.
Aa, bu harika. Çok sevindim.
Şimdi yok olmaz.
Hoşça kal.
Şimdi gelsinler.
Aa, Alma, hayvanlara ne oldu?
Biraz daha.
Ne?
Hayvanlar hızlıca halledildi umarım.
Evet.
Aa, güzel.
Evet. <laughs> Hoşça kal.
Bayağı uzun oldu bu video.
Tamam. Orada dikkatli ol.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Tamam. İşe geri dönmeliyim. He.
Yarın bir tane Mirsa mülakat sınavım açıklanacak.
Aldım o zaman üç gün etti. Ama ben şeyi daha çok istiyorum on kağıtlarını.
Ben bunu kalbe benzetiyorum ve atıyor gibi kendi kendine. E, hani erimiş? Eri artık eri.
Merhaba. Merhaba bebeğim. Merhaba. <laughs> Ne heyecanlısınız.
Vallahi bu video çok uzun oldu ya. Vallahi nefret ediyorum böyle işten.
Aynı şeyi tekrar yapmak. Vallahi bıktım abi.
Geldiniz demek. Uykucular. Evimi beğendiniz mi? Benim sevgili kulübem, sihirli ağaçlar aynı zamanlarda dedem yapmıştı. Tamam, hadi gidelim. Gelin.
Şimdi sürüyorum. Sürüyorum. Süremedim. Buz nerede? Ha. Ve çikolatayı erittik. Ve çöpe atıyorum. Ve deneyimiz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Ben bu çikolatayı erittim. Ve çok güzeldi video. Ve çok acıydı.